Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, ilmihal dersimize devam ediyoruz. Evet, akika kurbanı. Yeni doğan çocuk için Cenab-ı Hakk'a şükür olarak kesilen kurbana akika kurbanı denir. Akika kurbanı kesmek müstahaptır. Yani farz değil, vacip değil. Kesmesek de olur ama kessek daha iyi olur. Müstahaptır. Ee, doğduğu günden itibaren her zaman akika kurbanı kesilebilir. Ee, yedinci günü kesmek daha faziletlidir. Doğumun yedinci günü çocuğun saçları tıraş edilir ve saçların ağarınca altın veya gümüş sadaka verilip kurbanı kesilir. Erkek ve kız çocuklar için birer kurban kesilir. Erkek çocuklar için iki kurban kesilir diyen alimler de vardır. Kurbana elverişli olan her hayvan akika için kesilebilir. Akika kurbanının kemikleri çocuğun sağlık ve selametine bir hayır dile olsun diye kırılmayıp ek yerlerinden ayrılabilir veya çocuğun mütevazı olması ve kötü ahlaklılardan, huylarından korunması temenni olsun diye kemikleri kırılır. İkisi de müstahap görülmüştür. Akika kurbanının etinden sahibi yiyebilir, başkalarına da yedirebilir. Etin bir kısmını veya tamamını veya kurbanın kendisini komple bağışlayabilir. Akika hakkında bu malumatlar e, yeterli olur kıymetli kardeşlerim. Gelelim kurbana. Kurban, Allahu Teala yakınlık için ibadet niyetiyle kurban bayramı günlerinde koyun, keçi, sığır ve deve cinsinden bir hayvanı kesmektir. Ee, kendisine fıtır sadakası vacip olan kimselere kurban da vaciptir. Yani nisaba malik olan hür, mukim, e, her Müslümana kurban vaciptir. Kurban e, kesenin kendi nefsine bedel olarak kesilir. Allah rızası için halisane bir niyette kesilen kurbanın akan ilk kanı ile birlikte kurban kesen müminin günahlarının bağışlayacağı beyan olunmuştur. Evet, ayet-i kerimede estaizu billah. İnna a'taynâkel kevser fasalli li rabbike venhar inne şânike huvel ebter. Sadakallahu azim. Kur'an-ı Kerim'de İnna a'taynâkel kevser, muhakkak biz sana cennette Kevser'i Kevser'i verdik. Ee, İnna a'taynâkel kevser fasalli li rabbike venhar. Sen de Rabbin için namaz kıl, venhar, kurban kes diyor Allahu Teala. Evet. Ee, kurbanın kesilme vakti. Kurbanın kesilecek vakti e, Kurban Bayramı'nın birinci günü, ikinci günü ve üçüncü günüdür. Ancak birinci günü kesmek daha faziletlidir. Bu kurbanın fetvası nedir kıymetli kardeşlerim? Bir sene içinde bu e, kurban borcunu ödeyebileceksek mutlaka borç alıp gene de kurbanımızı kesiyoruz. E, kurban kesme şekli ve niyet. E, kurbanlık hayvan incitilmeden kıbleye karşı yatırılır. Üç defa Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyoruz. Üç kere diyoruz. Ya Rabbi, şu vücudum sana karşı o kadar hata, o kadar isyan etti ki affedilmem için bu vücudu sana kurban etmem icap ediyor. Fakat sen şeriatında insan kurban etmeyi haram kıldığından vücuduma bedel olarak bu hayvanı kesiyorum. Kabul eyle ya Rabbi diye niyet ediyoruz. Bismillahi Allahu Ekber diyoruz ve kurbanımızı kesiyoruz. Ee, yemek borusu, nefes borusu ve şah damarını kurbanın kesiyoruz. Mümkün mertebe e, insan kendi kurbanını kendi keserse daha faziletlidir. Vekalette verebilir tabi. Kurban etini üçe taksim ediyoruz. Bir parçası kendi ailemizin nafakasına, ikinci parçası dost ve ahbaba, e, üçüncü de fakire sadaka olarak kurbanı dağıtıyoruz. Cenab-ı Hak kesmiş olduğumuz ve kesecek olduğumuz kurbanlara dergâh-ı izzetinde kabul, ahsan-ı kabulle makbul buyursun.